Geçen derslerimizde kukla ve dekor ekleme gibi ayarları yapmıştık. Bugün artık ses ayarlarını da yapıp daha sonraki derslerimizde kod kısmını tanımaya başlayacağız. Yani bugünkü dersimizde buradaki ses menüsünü inceleyeceğiz diyebiliriz. Laf fazla uzatmadan hemen incelemeye başlayalım. Videolarımıza ve projelerimize ses eklemek için Scratch'te gördüğümüz menülerden sesler olana tıklıyoruz ve gördüğümüz gibi burada böyle bir pencere bizleri karşılıyor. Burada ilk olarak dikkatimizi çeken şu şekilde bir ses frekans göstergesi bulunuyor. Daha sonra şurada şu şekilde butonlar, yine aynı şekilde burada da bazı butonlar bulunuyor. Şimdi sizlere hemen Scratch'teki standart olan kedimizin yine standart olan miyav sesini dinletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet başarılı ve standart bir miyavlama sesi olmuş. Şimdi burada gelin şu butonlarla birazcık ses üzerinde oynama yapalım. İlk olarak burada daha hızlı ve daha yavaş butonlarını görüyorsunuz. Bunun için şöyle bir alan seçtim ve daha hızlı dedim. Gördüğünüz gibi şuradaki alanı çok daha hızlı oynattı. Evet, tekrardan dinledik. Peki daha sesli oluyoruz. Gördüğünüz gibi frekansın genliği de şu an artıyor. Görünüm gördüğünüz gibi biraz kalınlaştı. Evet, bu şekilde ayarlarımızı yapabiliriz. Daha sonra sustur buradaki simgesi var. Sustur simgesine bastığımız zaman sesi kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sustura bastıktan sonra herhangi bir tuşlara basmamıza rağmen geri gelmedi. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için geri tuşuna basmamız gerekiyor. Evet, şu anda geri geldi. Şimdiki tanıyacağımız butonlar sesi çoğalt ve sesi azalt. Gördüğünüz gibi. Şunu hemen ben geri alıyorum. Evet. Şimdi buradaki tersi bakalım.
Şu anda bakın ses üzerinde çok fazla oynama yaptığımız için ilk baştaki miyav sesiyle hiç alakası yok. Ben şimdi birazdan karşılaştırma olarak göstereceğim zaten sizlere. Şimdi son olarak buradaki robot butonu var. Bu buton ne işe yarıyor? Ona bakalım. Gördüğünüz gibi sesimize robot efekti verdi. Böylelikle sesimizi kaydettiğimiz zaman bu efekti kullanarak değişik çalışmalar yapabiliriz. Veya zaten var olan bir ses efektine robot temasını uygulayarak değişik bir efekt hazırlayabiliriz. Evet, yukarıdaki butonlarımızda kopyala yapıştır ve yenisini kopyala butonları. Yenisini kopyala butonu direkt olarak bu sesimize kopyalıyor. Zaten sesimizi silmeyi zaten tahmin edebiliyoruzdur. Buradaki çöp kutusu simgesine tıkladığımız zaman sesimiz siliniyor. Evet, mesela bir giriş kısmını şurayı ben silmek istiyorum. Bunun için şuradaki sil butonuna tıklayıp devam ettirmem benim için yeterli olacaktır. Evet, şimdi ses üzerinde çok fazla oynadık ve ilk başta dinlediğimiz o standart miyav sesinden çok uzaklaştık. Şimdi hemen o miyav sesini tekrardan bulalım. Bunun için şurada gördüğünüz gibi bir ses seç burada butonu var. Bu butonun üstüne geldiğimiz zaman her zaman olduğu gibi 4 adet seçenek bizleri karşılıyor. İlk olarak bir ses seçi tıklıyorum ve Scratch'in bizler için hazırlamış olduğu bu ses arşivine ulaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi hayvanlar, etkiler, döngüler, notalar, vurmalılar, uzay, spor, ses ve tuhaf kategorileri bulunuyor. Bu kategorilerdeki sesleri birazdan inceleyeceğiz zaten detaylı olarak sizlerle birlikte. Şimdi ben hemen hatta hayvanlara geleyim ve o miyav sesini bulmaya çalışayım. Evet, bu sesle. Bakın bu standart miyav sesi iken bu az önce oynadığımız ses olmuş oldu. Gördüğünüz gibi arada çok fark var. Hemen başka bir ses ekleyelim. Tabii ki her zaman olduğu gibi buradaki istersek büyüteç logosunu, istersek de direkt buradaki butona tıklayarak ekleyebiliriz. Burada kullanabileceğimiz en güzel şeylerden biri buradaki kategorileri zaten göstereceğim. Ben buradan döngülere gelmek istiyorum. Burada döngüler bu şekilde müzikler hazırlamış. Hemen şöyle uzun bir müzik ekleyelim.
Bu müzikleri oyunların başlangıç ekranına veya oyun oynanırken ki arka plana ekleyebiliriz. Hemen ben şu anda devam etmek istiyorum. Şu an bu iki butonu sizlere aktardım. Şu an burada kaydet butonu var. Daha önce kukla ve dekor kısmında çizim butonuydu. Şimdi kaydet butonu olmuş. Hemen tıklıyorum ve böyle bir sesi kaydetme penceresi çıkıyor. Şimdi deneyelim. Şu an kaydet tuşuna bastım ve sesimizi kaydediyor. Hemen burada kaydı durdur diyorum ve kaydediyorum. Şimdi çalmaya başlayacak. Kaydet tuşuna bastım ve sesimizi kaydediyor. Hemen burada kaydı durdur. Evet, gördüğünüz gibi çok başarılı bir ses kaydı uygulaması olmuş diyebilirim. Yani neredeyse kusursuz olarak sesi kaydetmiş. Baştaki ve sondaki şeyleri biz kısalttığımız için onlar şu an ses efektinde yok. Eğer o kısmı da dahil etseydik 4.27 saniye değil de 6 saniye gibi bir süre olacaktır muhtemelen. Evet, kaydet özelliğini de sizlerle paylaştık. Daha sonra sürpriz özelliği var. Buna tıklayalım. Evet, bir tane daha rastgele bir ses efekti bulmak istiyorum. Evet, son olarak da eğer bilgisayarımızda kayıtlı bir ses varsa bunu da ses yükle özelliğinden sesimizi Scratch programına yükleyebiliriz. Evet, şu anda bu kadar. Ben hemen sizlere ses ekle kısmına girerek ses arşivinden biraz örnekler göstermek istiyorum. Ne tür efektler var? Bunlar hakkında bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Öncelikle hayvanlar kısmına geliyorum. Burada ördekten köpeğe, gördüğünüz gibi böcek seslerinden inek sesine, kuş seslerinden at seslerine kadar birçok ses bizlere bekliyor, hayvan sesi. Daha sonra etkiler kısmına geldim. Gördüğünüz gibi bilgisayar, para, bağlantı kaybı, motor çalışması gibi birçok ses var. Gördüğünüz gibi oyunlarda kullanılan efekt var. Gördüğünüz gibi fotoğraf makinesi veya bir yazıcının sesi muhtemelen. Döngüler kısmı birazcık daha uzun süreye sahip müzikler aslında. Az önce de demiştim, döngüler kısmını oyunlarımızın başlangıç ekranında veya oyunların arka planında kullanabiliriz. Sürekli olarak bu şarkıyı çaldırabiliriz. Daha sonra notalar kısmı, notalar ve vurmalar müzik ve orkestra uygulamalarında kullanılıyor daha çok. Burada istediğimiz enstrümana ait sesleri, notaları buradan erişebiliriz. Daha sonra uzay kategorisine geldiğimiz zaman Gördüğünüz gibi ışınlanma, uzaylı sesleri, uzay sesleri ve bu şekilde uyarı sesleri var. Daha sonra sporlar kısmına geldim. Bakın tenis topuna vurma sesi, bowling sesi, araba yarışı sesi, efekti bile eklemişler. Daha sonra ses kısmına geldim. Bakın gülme efekti, bu şekilde alkış efekti, çılgın bir gülme sesi var. Bu şekilde kalabalığın bir gülme sesini şey yapabilirsiniz. Hapşırma sesi, şarkıcı sesi ekleyebilirsiniz. Benim oyunlarda kullanmayı en çok sevdiğim ses efektleri tuhaf kategorisinde. Çünkü zaten bu kategorideki sesleri birçoğunu daha önce çizgi filmlerde veya animasyonlarda duyduk. Hemen sizlere göster. Genellikle Tom ve Jerry gibi animasyonların, çizgi filmlerin seslerine yer vermiş. Gördüğümüz gibi tuhaf kategorisinde çok eğlenceli sesler var. Bizim de modumuzu yükseltti bu sesler. Evet, sesler kategorisinde şu şekilde son olarak silmeyi ve çoğaltmayı sizlere göstermek istiyorum. Zaten bu konuyu daha önceki derslerimizde dekor ve kukla olarak görmüştük. Şu anda da mesela bu sesi silmek istiyoruz. Bunun için buradaki çöp kutusuna tıklamak yeterli. Veya silmek istediğimiz sesin üstüne sağ tıklayıp sil butonuna tıklamak da yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde çoğaltmak istersek sağ tık yapıp kopyasını çıkart diyebiliriz. Bu şekilde kopyasını çıkarma ve silme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Evet, burada da sesler videomuzun sonuna geldik. Artık yavaş yavaş editörü tanıma sürecini de tamamlamış bulunuyoruz. Yakında artık bölümleri, yani kodlama bölümlerine geçeceğiz. Ve orada kategorileri teker teker inceleyeceğiz. Uygulamalı olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.